Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A beş çekiyoruz. Ama tam konuşamıyorum. Neden? Çünkü hastayım. Biz de yeni bir motor bulduk Yağız Eymen'le. Invasion mu ne adı?
Aynen. İnvasyon.
Evet, çok güzel bir motor arkadaşlar. Denemenizi isterim. Ve havada çok güzel.
Bu sefer tak life yapacağız. Tak life'tan tak life'a. Şöyle Yağız burada yapsana bu motorla.
Taklaytan taklaytan yapmayacağız. Arkadaşlar şey yapacağız. E, inşaat bayağı bir yüksek inşaat kulesinin üstünden atlayacağız.
Evet.
Dolu ters takla atmaya çalışacağız.
Ben kameraman. Şu anlık.
<laughs>
<laughs> Tam şey oldu. Ben tak life yaptığımda Yağız çekecek. Yağız tak life yaptığında ben çekeceğim nasıl olduğunu.
Ben ilk motorla başlamak istiyorum.
Bu motorla mı?
Evet. Ben ilk bu motorla uçmak istiyorum.
Kanka bak uçuyor al, bu motor hem patlayacak hem de çok ön kaldırmıyor, şu olmuyor.
Gerek yok. Oradan böyle atlamak istiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü kanka şu inşaattan mı atlasak?
Şuna bak arkadaşlar. Şuraya gösteriyor biraz.
Evet. O inşaattan atlayacağız arkadaşlar.
Şuradaki işte. Şuradaki.
O inşaat çok büyük bir inşaat.
Şuradaki yani. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. otuz yedi abonemiz olmuş maalesef. iki abone gitmiş.
Evet, niye çıkıyorsunuz? Anlamıyorum. Neden her gün video yapmıyorsun diyenler de. Ya arkadaşlar, evet.
Okullar artık açıldı arkadaşlar. Benim hafta içi ödevlerim falan oluyor. Hafta sonu olabiliyor ya sadece. Hafta içi de bensiz video olmadığı için maalesef.
Evet, kameramız yok. Kameram. Ya kameramız ya kameramanımız.
Kameramız. Kameramım, kameramım, kameramımız.
Ya kameramanımız.
<laughs> Kameramımız yok. Neyse boş ver. Oh kanka ezdin ezdin.
Kameramanımız.
Kameramamım. Ka neyse neyse.
Kameranımız.
Ya kanka bunu mu dinlemek zorunda? Neyse.
Ya diyemiyorum, ağzım bozuldu.
Kameramamım, kameranama, kameramanımız, kameramanımız.
Evet.
Ve polisler geldi.
Kameraman.
Hatta bakın size göstereyim. Bir yıldız.
Kanka buraya çıkılmıyor.
Kanka çıkılıyor. Aa burada bak bak buralarda şey var ya aşağıdan. Ha bak şurada yapabilirsin yani.
Aha, çıkış var.
Aynen aynen.
Buradan atlayacağız arkadaşlar.
İlk önce birden sonra ikiden sonra üçüncü kattan sonra dördüncü sonra beşinci sonra altıncı artık ne?
Hayır, son kattan atlayacağız.
Ayaklarım. En son kattan mı atlayacağız?
Aynen.
Ona ne kadar?
Polisleri de atlatabiliriz arkadaşlar bazı.
Hala polisler var.
Evet, polisleri de.
Dırırıt. Ve saat yanlış buradaki söyleyeyim yani. Şey yapmayın. Saat nasıl üç diye.
Dü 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 dü. Arkadaşlar sesler gelebilir.
E tamam.
O yüzden için özür dileriz. Yani tüm YouTuber'ların şey yaptığı şeyler zaten sesler geliyor yani herkesten. Şöyle.
Enes Batur dışında. <laughs>
Ya yani kanka küçük YouTuber'lar çok şey oluyor zaten, kamera şeyi sesleri falan oluyor.
Aynen, neden arkadaşlar? Biz buraya para kazanmak için gelmedik YouTube'da.
Yani eğlenmek için, sizi eğlendirmek için yani.
Aynen.
Yani öylesine çekiyoruz yani. Şey yaptığımız amacımız yok.
Evet yani bir amacımız yok.
Ay şuradan çıkacağız.
Mesela Enes Batur'a abone olmayın. Adam zengin.
Ne?
Zaten herkes biliyordur bunu.
Azıcık kamera kötü olduğu için arkadaşlar özür dilerim. Uydu uydu.
Kanka buradan atlayamayız ki. Bura çok şey. Ne küçük.
Bir atla. Atla yine de ya. Uy. Çok güzeldi. Şimdi ben de kanka.
Dur kanka, yalnız bura çok küçük.
Ver ver.
Bize büyük bir inşaat lazım.
Ya kanka tak laf yapıyor ya. İş şartı boş ver kanka. Uzun sürüyor çünkü video. dört dakika oldu. beş dakika oldu. Arkadaşlar Yağız öldü. Polis tarafından ben Hakuç'u alıp kendi yerime gideceğim. Dürü. Çünkü bu motor ön kaldırsaydı çok güzel olurdu, alırdım. Hakuçu hem çok hafif yere şey düşer hem de çok güzel bir araba. Motor. Ve biz G T A beşi bu PlayStation dörtten beri oynuyoruz. dörtten zaten beri arkadaşız. Ve burada başladık. Aferin. Hakuçu da yok, şey de yok. Hey beni bekle. Beklemedi. Aha sen. Dur. Puh. Rap. Dur. Aa şurada sinema varmış. Bayağı uzakmış ya. Bir kilometre.
Evet arkadaşlar.
Şu aradan geçme challenge.
Arkadaşlar bu takliften sonra videomuz bitecek. Neden? Çünkü bugün Brawl Stars videosunu yetiştirmemiz gerekiyor.
Benim Thug Life'ından sonra mı?
Evet.
Yani bu video çok kısa olacak.
Evet arkadaşlar.
Zaten size açıklamayı yaptık. Hafta içi video çekemiyoruz yani bir hafta bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün aşağıda da video çekebiliriz. Hayatta kalma taktiklerini öğretebiliriz.
Evet yani.
Biz çok biliyoruz çünkü.
Aynen.
Şöyle abi bu araba da bayağı hızlıymış.
Yani bir büyüyünce bir tropik adada hayatta kalma videosu bile çekebiliriz.
Yani büyüyünce anne evde kalacağımız için.
Evet.
Yüzde yüz yani bu.
İşte bir milyarın trilyonun trilyonu.
Uf. Araba ya. Yağız gitti yani şu anda o da şeyler. Şu anda drift yapabilir miyim bilmiyorum. Ha bu arabayla drift yapılmaz ki, herkes biliyor yani. Bu araba çünkü çok uzun ve şu aradan abi tam çarpıyorum bir Yağız çarpıyor. Böyle. Arabalarımıza bakın arkadaşlar. Son model.
Bence driftçiyi al. Kanka. Arkadaşlar videodan sonra <clears throat> driftçi arabanın hangi araba olduğunu ve modifiye et, ettireceğiz.
Evet.
Haberiniz olsun. Kanka. Bir elinle şunu tutar mısın? İki dakika ben bir gelip geliyorum. Gidip geliyorum.
Arkadaşlar. Yağız bir yere gidecekmiş. Ben şu anda iki elimle oynamaya çalışıyorum. Allah. Uf. O çok zor şu anda arkadaşlar. Şu anda sizin için hepsi. Abi çok zor arkadaşlar. Neyse ben Yağız'ı bekleyeyim. Allah. Allah. Arkadaşlar şu anda görmeden gibi arkadaşlar özür dilerim şu anda. Birisi geldi. Yani birisi geldi diyeyim. Şöyle arkadaşlar. Yağız abi öleceğim. Uf arkadaşlar çok güzel kaçtım. Hı. Yağız da geldi şu anda. Bir yere gitmişti. Gel lan neyse. Video uzatmayan hemen de. Hakuçu mu var aldım ne? Hmm.
Bize bazen arkadaşlar kamera arkası bir şeyler yapıyoruz.
Hı hı.
<laughs> Mesela çikolata yedik şimdi.
Evet.
Abi niyeyse bu ön kaldırmıyor ya. Baksana. Heh. Hızlanınca kaldırıyormuş.
Bütün motorlar öyle.
Abi bak kaldırmıyor.
Ama bazıları da böyle ön, şey hızlanmadan kaldırıyor, böyle hızlıca ön kaldırarak gidiyorsun.
Of. Abi şu arabaların hızına bak. Abi Los Angeles mi Los Santos mu bura bilmiyorum ama. Tam şuraya gideceğim arkadaşlar. Özür dilerim. Heh, tam bura.
Kanka bugün bizde yemek yiyor musun?
Ben sizin alana kadar. Hmm. Böyle bir yere geldim bilmiyorum.
Kanka hadi atlasana be.
Oha bak şurada bir yer var.
Tam oradan atla bitsin diyor. Evet arkadaşlar, video bitti.
<laughs> Annem biz de Brawl Stars çekeceğiz kanka. Görüşürüz.
Hepinize bay bay arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Evet.